Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi <clears throat> oruçlunun yapması mekruh olan ve olmayan şeyler, bunlardan Hanefi mezhebini okumuştuk, Şafii mezhebindeyiz. Yani Şafii'ye göre oruçlunun yapması mekruh olan ve olmayan şeyler. Kalu, Şafiiler dediler ki, yukteferu lissaim umurun ve yukrahu lehu umur. Oruçlu için bazı şeyler e, affedilmiştir, mübahtır. Bazı şeyler de mekruhtur. Mekruh dediği tenzihi mekruhtur. Şafii usulünde mekruh geçti mi tenzihi mekruh bizim Hanefi'nin karşılığında. Onlarda tahrimen mekruh diye bir tabir yoktur. Mekruh dedi mi tenzihidir. Bizim tahrimen mekruhun karşılığına haram diyorlar onlar. <clears throat> Bizim derken ben Hanefi olduğum için söylüyorum, yoksa hepsi bizimdir. Yanlış anlaşılmasın. Feyuhteferu lehu. Şimdi oruçlu için affedilen şeyler şunlar affedilir. Vusulü şeyin ilel cevfi bin nisyanin ev ikrah. Unutarak cevfe bir şeyin ulaşması, yani kursağa, boğazdan içeri. Cevf neydi? Beynin boşluğundan ta boğazdan, mideden, sindirim sisteminden, dübürden çıkıncaya kadar ki bu boşluğa bir şeyin unutarak girmesi, ulaşması. Ev ikrah veya ikrahla, yani birinin cebrederek, zorla, tehditle de olur bu, yani tehdit ederek. Ev bi sebebi cehlin yu'zeru bihi şer'an. Ama şer'an mazur olduğu bir cehalet sebebiyle veyahut bu sebeple yine bu ulaşırsa, bilmeden ulaşırsa bu da mazurdur. Ama yani onun orucu bozduğunu bilmeden, fakat bu bilmemek herkes için değil. Şer'an burada cehaleti mazur, e, cehaletin mazur sayılması lazım. Kimdir bu da? Mesela diyar-ı İslam'dan ayrı, Bir ecnebi diyarında yaşayan biri Müslüman olmuş, yeni Müslüman olmuş, bilmiyor, İslam'ı bilmiyor. Bu adam mazurdur. Ama İslam aleminin içinde yaşıyor, orucu bu rahat öğrenebilir. Bu kimse mazur değil. Ve minhu vusuli şeyin kâne beyne esnanihi bi cereyani riqihi, dişlerinin arasında olan bir şeyi tükrüğünün akmasıyla burada e, şeye, o cevfine ulaşması, dişlerinin arasında kalan bir şey, ancak bir şartı en yekune acizen an meccihi, ağzından atmakta aciz kalırsa bu şart ile bozmaz. Yani dişlerin ağzında arasında kalan bir şey ağzında, bunu dışarı atamıyorsa, yani dışarı atmaktan acizdir. O tükrüklerin içinde ufak şeyde birden kaçtı mesela. Bunlarda şey bozmaz. Ama izebtela'hu ma kudretihi ala mecihi, ama onu dışarı atmaya kadir olduğu halde yutarsa fe innehu yufsidu savmehu. Bu onun orucunu bozar. Hanefi'den farklı bu. Hanefi'de neydi? Ağzında olan bir şey nohut tanesinden ufaksa onu yutmakta şeydi, oruç bozulmuyordu. Şafii'de ise atmaya kadir ise atmaz da yutarsa bozulur diyor. Onun için buralarda böyle ulemanın ihtilaf ettiği mevzilerde ihtiyat göstermek her zaman iyidir. Ve mislu haza en-nuhame, balgam da bunun gibidir. Atmaktan aciz kalırsadır. Ata, eğer atabiliyorsa atması lazım. Ve eserul kahve ala hazet tafsil. Kahvenin eseri de, yani içtiği kahveden ağzında kalan şeyler, bunlar da bu tafsil üzere aynıdır. Ve min zalike gubarut tarik. Yolun toprağı da bundandır. Yolun tozu to şey, yolun tozu ve garbeletud dakik, unu şey yapıyor, unu e, eliyor oradan çıkan şeyler. Ve zubabu vel ba'ud, sinek, e, sivrisinek, bunlar da öyledir. Bunlar şey, e, bunlar da feiza vasala ila cevfihi şey'un min zalike la yadur. Bunlardan bir şey eğer boğaza, cevfe ulaşırsa bu zarar vermez.
Yani bu affedilen şeylerdendir. لِأَنَّ الْاِحْتِرَازَ عَنْ ذَٰلِكَ مِنْ شَأْنِهِ الْمَشَقَّةُ وَالْحَرَجُ. Çünkü bunlardan kendisini çekmeye çalışsa oruçlu, bu meşakkat, haraç olur, sıkıntı olur. Dinde de meşakkat yoktur. La haraca fid din. Hadisteki dinde haraç yok. Ve mâ cealallahu ve mâ cealallahu ve mâ cealallahu lekum fid-dini min harac. Allah dinde sizin için bir harac yapmadı. O ayet tam öyle miydi? Yanlış okumayayım. Ve mâ ceale aleykum fid-dini min harace lekum değil. Allah size dininizde bir harac yapmadı, bir sıkıntı yapmadı. Bunlardan sakınmakta haraç olduğu için, meşakkat olduğu için affolmuştur dedi. Yani yolun tozundan, o un elenmiş onların tozundan, sinektir, sivrisinektir, böyle şeyler kaçtı birden. Bunlar zarar vermez. Ve yukrahu lehu umur. Şimdi buraya kadar ki af olanlardı. Şimdi mekruh olanlar, tenzihe mekruh olanlar nedir? Minha el müşateme. Yani kötü söz söylemek karşılıklı. Yani bu ekser karşılıklı olduğu için yani. Yani birisi sana sövdüğünde de sövmen olmaz oruçluysan. Senin zaten iptidaen seni sövmen de olmaz. Böyle kötü sözler, hakaretler bunlar mekruhtur oruçlu için. Ve tehirul fıtri anil gurub İzâ i'tekade enne hâzâ fadiletun. Şimdi e, güneş battıktan sonra iftarı geciktirmek, eğer bunu fazilet olduğunu düşünüyorsa bu mekruhtur. Resulullah diyor bu ümmet iftarı geciktirmediği müddetçe hayır üzeredir. Fitneler ne zaman başlar? Ne zaman ki insanlar hani güya takva olduğunu zannederek iftarı geciktiriyorsa işte o zaman bozulma başlar. Bu çünkü dinde cahilliğin ifadesidir. Allah orucu tut dedi mi tutarız, aç dedi mi açarız. Geciktirmek takva değildir, daha uzun tutayım diye. Böyle bir şey olmaz. Ha güneşi batıp batmadığında şüphededir adam. Tam bilemiyor. Bekleyebilir. Ama güneşin battığını bildikten sonra daha uzun durursam daha çok sevaptır, böyle bir şey olmaz. Eğer bunu fazilet zannederek tehir ediyorsa bu mekruhtur. Ve illa fela kerahete. Aksi takdirde fazilet olduğunu zannetmezsen normal biraz geciktirmekte şeydir, mekruhtur. Yani ona şey mekruh değildir. Bu adama bir şey denmez.
Ve min zalike madgul alek el-luban. Yani sakız çiğnemek. Bu da şeydir, mekruhtur. Ve minhu madgu ta'am, yemeği çiğnemek. Yutmuyor, sadece ağzında çiğnedi. Fe innehu la yufsid. Bu çünkü orucu bozmaz. Ve lakinnehu yukrahu lis-saimi illa li hacetin. Ancak oruçluya mekruhtur. Fakat hacet olursa müstesna. Nedir hacet? Mesela ke en yekune tabbahan ve nahvehu. Ya, adam aşçıdır veya bunun gibi. Veya işte kadın şey, kocası huysuzdur. Mesela onun tadına bakacak mesela ağzında aldı çiğnedi. Bunlarda mekruh değil. Bu Hanefi gibidir burada da aynı. Ve min zalike el hicametu vel fast. E, hacamat olmak, kan aldırmak, bu da mekruhtur. Fe innehuma yukrahan lis-saim illa li hacetin. Bunlar da hacet olmadan oruçluya mekruhtur. Ama haceti varsa, yani kan aldırmaya zaten ihtiyaç varsa veya hacamat yaptırmaya, o zaman mekruh değil dedi. Hanefi'den bu hususta farkı nedir? Hanefi dedi, eğer zayıf düşüreceğini, kendisini oruçtan zayıf düşüreceğini zannediyorsa, böyle bir zannı varsa mekruhtur dedi. Şafii ise genel olarak mekruh dedi, ancak haceti varsa o zaman mekruh değil dedi. Ve min zalike, yine mekruh olanlardan biri de et-takbilu illem yuharriki şehve. Öpmek, eğer şehveti tahrik etmiyorsa. Ve illa harume. Eğer şehveti tahrik ediyorsa haramdır. Ve misluhu el muanakatu vel mübaşeretu. Yani kadına sarılmak, iyice yani aşırı temas, dokunmak, sarılmak gibi şeyler. Bu da onun gibidir. Yani şehveti tahrik etmiyorsa e, mekruhdur, tenzihe mekruhtur. Şehveti tahrik ediyorsa haram olur. Ve min zalike duhulul hammam, e, şeye girmek, hamama girmek. Fe innehu mud'ifun lis-saim. Çünkü bu oruçluyu zayıf düşürür. Şafii öyle diyor. Yani yıkanmak değil ha, hamama girmek. O hamam sıcaktır, şeydir. Oruçlu zayıf düşürür bedenini. Bundan dolayı mekruh gördü.
Feyukrahu lehu zalike li gayri hacetin. Ee, ama bu kerahet de yine hacet değilse, ama haceti varsa o zaman olabilir dedi. Ve min zalike, yine bu cümleden birisi es-sivaku ba'de zeval. Zevalden sonra, yani öğlen namazının vakti girdikten sonra dişleri temizlemek, yani misvak kullanmak. Fe innehu yukrahu illa izâ kâne li sebebin yektadihi. Bu mekruhtur. Fakat onu iktiza eden bir sebep olursa mekruh değil. Dünkü derste anlatmıştım. Yani Hanefi'de mekruh değil hiçbir şekilde. Şafii ise o oruçlunun ağız kokusu Allah yanında mis kokusundan daha e, güzeldir diye e, hadisine binaen zevalden sonraki koku oruçlunun oruçtan dolayı olan ağız kokusudur. Onu gidermeyi mekruh gördü. Tenzihen mekruh yani. Ee, şey e, fakat bu da bu kerahet de onu gerektiren bir sebep olmadığı takdirdedir. Yani gerektiren bir sebep olursa kerahet de yoktur. Nedir gerektiren sebep? Mesela ketegayyuri femihi bi ekli nahvi basal ba'de zevali nisyanen. Mesela adam zevalden sonra, öğlen vaktinden sonra unutarak oruçlu adam soğan gibi bir şey yedi. E onun da kokusu var. E bu koku şeyden gelmiyor. E, oruçtan kaynaklanan bir koku değil. E, unutarak yediği için orucu bozulmamış. O zaman bu gibi kimseler e, ağzını temizleyebilir dedi. Kokunun gitmesi için. Ve min zalike temettu'un nefsi bi şehevati minel mubsarat vel meşmumat vel mesmuat. İn kâne kullu zâlike helalen. Oruçlunun helal bir yolla ama helal olan bir surette böyle görüntüler veya sesler veya böyle koklanan şeyler, bunları şehvetle bunlardan temettü etmesi, bunlardan faydalanması yani. Böyle şehvetın her türlüsünden kesmek lazım ama böyle insanın o, yani Şafii o orucun genel manası itibarıyla düşünüyor. Yani nasıl ki nefsi oruçta gemlendiriyoruz, o yemesi, içmesi ve cinsi münasebeti gibi şeylerden, öyle de nefsin şehvet ettiği, arzu ettiği böyle o şeyleri, müştehiyatı, görüntülerde olsun, seslerde olsun, ondan sonra kokularda olsun, bu gibi şeylerden de kesmesi e, şeydir, uygundur, kemaldir. Eğer helal bu gibi şeylerle e, aslında helal olan bu şeyler helal dairesindeyse, yani haram bir görüntüye bakmak, haram bir şey e, dinlemek, böyle günah olan şarkılar falan gibi şeyler değil, helal olanlarını oruçlu sırasında yapıyorsa orucu bozmaz, fakat tenziyen mekruhtur. Öyle diyor. Hanefi öyle demiyor, kerahat saymıyor. Fakat bu da hakikaten yani İmam Şafii'nin fıkhındaki şeydir, inceliktir. Yani mesela çok güzel bir koku, böyle insan çok hoşuna gidiyor, nefsin çok hoşuna gidiyor. Mesela o kokuyu diyor koklama. Çünkü oruç vaktindesin, nefsi gemlendir. Anlatabildim mi? Bununkisi gibi. Fe innehu yukrah, bu mekruhdur. Emme temettu bil muharrem. Ama haram olan şeylerle faydalanmak, zevklenmek. Fehuve muharramun ale saim vel muftir. O oruçluya da oruçsuza da zaten haramdır. O zaten hiç olmaz. Haramdır ama orucu bozmak konusunda değil. Orucu bozmaz. Ama kerati var. Kema la yakfa bilindiği gibi. Ve min zalike el iktihal. İktihal yani sürme çekmek de bu kerahet içindendir. Ve huve hilaful evla alel racih. Racih görüşe göre, Şafii içindeki racih görüşe göre hilafı evladır. Şimdi hilafı evla yani evla olan değil, evlanın gayrısı demektir. Tenziyen mekruh nedir? Yani o da terk ederse iyidir. Terk etmezse günah değildir ama yani hoşlanılmıyor. Terk ederse fakat sevap kazanır. Şimdi bu tenziyen mekruh ile hilafı evla, bazı alimler bunu e, aynı anlamda kullanıyorlar. İkisi de aynıdır. Bazıları hilafı evlayı tenziyen mekruhun da bir kademe altında şey yapıyorlar, değerlendiriyorlar. Birbirine yakındır. Yani kerih değil bunu yapmak ama evlası da bu değil. Bu anlamda şeye de iktihale sürme çekmeye de öyle demiş. Yani hilafı evladır. Hani çok çok desen yani tenzihi kerahet demişler. Ee, şey Şafii burada bitti. Evet. Burada kalıyoruz.